Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, evet, yanımda yan komşumuz Bekir amcam var.
Merhaba.
Bugün 5 tane burada kartımız var. Görevler yazdık. O 3 tanesini seçecek 5 taneden. Ben de çıkanları yapacağım.
Evet, bakalım ne seçeceğiz bugün.
Bakalım.
Seçiyorum. Önce karıştırıyorum. Ve bir tane seçiyorum. Açıyoruz. Neymiş? Simli kalemle yanağını boya.
Yüzüm boyayacağım ben.
Evet.
Yanağımı boyamam.
Okuyorsunuz değil mi? Ela şimdi ne yapacak?
Çıkmayan kalemle.
Simli kalemle yüzünü boyayacak mı?
Evet, yüzümü boyuyorum çıkmayan kalemle. Ne yapsam?
Evet.
Kalp. Ya da karışık karışık boyayayım ya.
Kalp yaptık. Öbür tarafa ne yapacağız?
Sen yap.
Evet. Karaladım işte.
Olmaz. Hayır, bu kabul etmiyorum.
Ne yapayım?
Devam ediyorsun. Bu yanağını da biraz daha çiziyorsun. Böyle olmaz. Az oldu. Oyun oynuyorsak hakkını vereceğiz.
Çıkmayacak yana.
Evet.
Ama
Şimdi bir tane daha çekiyoruz.
bir tane çektiğinin kenarı koy.
Bu burada kızım. O tamam.
He, tamam.
Seçtim. Bir adet çiğ yumurta iç.
Ay.
Hadi bakalım.
Aslında çıkmaz diye düşünüyordum.
Çıktı. Ama özellikle bunu aldım. Evet, çiğ yumurta içiyoruz şimdi.
Kırıyorum. Ay.
<laughs> Çiğ yumurta içeceğiz.
1, 2, 3. Ay. Hiç emin değilim. Ay. İçim.
Burada biraz mızıkçılık yaptık. Yarısını içti.
Az bir şey işte.
Yarısını da döktük ama yarısını içti. Şimdi üçüncüyü çekiyoruz. Dur bakalım. Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında.
Yeme. Kilolu.
Ne diyor? Kafandan aşağı su boşalt.
Hep en kötüleri geliyor.
Bunu yapacaklar mı cidden?
<laughs>
Evet, şimdi suyu içeceğim. İşte ay içeceğim diyorum, kafamdan aşağı baş.
Evet. Sıcak su ama bu.
Soğuk su.
İnanırsanız. <laughs> Soğuk su biliyorum, şaka yapıyorum.
Soğuk su.
Evet, soğuk su.
Ay, buz gibi bir de.
Ver ben de.
Ay, içim dışım.
<laughs> Ve Ela kazandı mı?
Kazandım.
Ha? Evet arkadaşlar, videonun devamını ve daha değişik videolar çekmemizi istiyorsanız lütfen bizi beğenin.
Like.
Ve başka şeyler yapmamızı istiyorsanız lütfen yorum kısmına yorumlarınızı bekliyoruz.
Başka görevler, bu tarz görevler istiyorsanız yorumlara yazın.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.